Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece beş dakika süren bir kurabiye tarifim var. Ee, malzemelerini hazırlamasıyla, yoğurmasıyla, pişirmesiyle en fazla beş dakikanızı alacak. Hemen malzemelere geçiyorum. iki yemek kaşığı çikolata, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı vanilya, ikisi bir arada zaten, bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağı. İlk önce yumurta sarısını, unu güzelce yoğuruyorum. Daha sonrasında diğer malzemeleri katıp kıvama gelene kadar yoğuracağım. Güvecin içine yerleştiriyorum. Siz isterseniz elinizde şekil de verebilirsiniz. Ama ben bu şekilde tercih ettim. Kaşıklayıp yemesi hoşuma gidiyor. Şimdi bunu mikrodalgaya veriyorum. Tam bir dakika pişecek. Gördüğünüz gibi kurabiyem pişti. Üzerine pudra şekeri eliyorum. İşte kurabiyemiz hazır arkadaşlar. Çok kurtarıcı bir tarif gerçekten. Ani misafirleriniz geldiğinde veya tatlı krizi tuttuğunda, e, hemen beş dakikada malzemelerinizi çıkarıp yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.